Merhaba sevgili dostlar. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de çok iyiyiz. Evet, bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Anlı şanlı bugün. Atam huzurlar içinde uyu. Bize güzel bir ülke bıraktığın için, güzel bir emanet bıraktığın için. Evet sevgili dostlar, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız hepimize kutlu mutlu olsun. Evet, bugün bugünün benim için ayrı bir önemi daha var. Sevgili eşim Belkıs'ın da bugün doğum günü. Çok güzel bir günde doğmuş. Bunun için de güzel bir sürpriz hazırladım. Anne, baba, kardeş, abla, eş, dost, akraba, kuzen. Herkesi şöyle bir ayağa kaldırdım etrafımızdaki. Hepsine de ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, desteklediler. Güzel bir video çıktı. Evet, sevgili eşim Belkıs'a hoş bir doğum günü videosu hazırladım. Bu videoyu YouTube kanalımdan sizlerle beraber Belkıs Hanım'a hediye etmek istedim. Evet, sürpriz videoyu bir izleyelim. Belkıs Hanım da bir izlesin bakalım. Eminim ki çok beğenecek. Eminim ki gözleri de dolacak. Kimler kimler yok ki. Evet sevgili dostlar. Doğum günü kutlamalarını bir izleyelim. Bakalım kimler eşlik etmiş videomuza, beraber görelim. Birazdan görüşürüz.
Bal kızım, benim hakikatli candan dostum, sırdaşım, can arkadaşım, macişimin kızı, bal kızım. Yaş gününü kutlarım. Sizleri çok seviyorum. Tayfun'la seni çok çok öpüyorum. Sağlıklı, mutlu, nice yaşları diliyorum yavrucuğum. Sizi çok seviyorum, sizi çok çok öpüyorum. İyi günler yavrum. Aşkım, balım, bal kızım bir tane.
Belkıs'ım, kardeşim, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramın kutlu olsun. Yürü bir sus. Aa, döveceğim ama buna ha, bir konuşturmuyor. <laughs> Kardeşim, bugün senin doğum günün ayrıca. Annem seni iyi ki doğurmuş Belkıs. Nice nice mutlu senelerin olsun. Eşinle, sevdiğinle, sevdiklerinle, sağlıkla, mutlulukla, huzurla. Canım kardeşim.
Anne.
İyi ki doğdun yavrum. Allah seni doğuran anadan Allah razı olsun. Yattığı yerler cennet olsun. Nice yıllara, nice yıllara sağlıklı, sıhhatli, huzurlu Allah hep beraber yaşamaya nasip etsin. Allah saçımın teli kadar ömür, sağlık versin sana. İyi ki doğdun. Nice, nice güzel yıllar sizlerin olsun. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu. Ben sizi çok çok öpüyorum.
Yaşın uzun olsun.
Ben seni çok kokulu kokulu öpüyorum yavrum. Sana bu çiçeği de hediye ediyorum. Bu çiçek gibi sen Allah'ın izniyle sevgili, saygılısın yavrum. Allah'a emanetsin.
Belkıs kızım, ilk önce selamun aleyküm. Kızım yaş günün hayırlı uğurlu olsun. Nice senelere evladım. Allah mutluluklar diliyorum sizlere.
Canım benim, bu mutlu günde on dokuz Mayıs'ta senin doğum günün. Dayıcım, doğum gününü yürekten kutlar, yanaklarından öperim. Nice sağlıklı, güzel yıllar dileklerimle hepinizi kucaklıyorum. Sağlıklı, sı- güzel günler diliyorum. Belkıs'cığım, yanaklarından öpüyorum. Görüşmek ümidiyle inşallah. Hoşça kal. Çok çok öpüyorum. Hoşça kal. Sevgiyle kal. Güzelim benim. Hoşça kal canım. Sağ olasın.
Yani aslında kelimelerle anlatamayacağım ama benim kardeşim gerçekten candır. Canımdır. Canımın özüdür. Her şeyden önce annemin bana en büyük emanetidir. İyi ki doğdun. Annem seni iyi ki doğurdu. Seni çok seviyorum. Ee, ya vallahi heyecanlandım. Kocaman öpüyorum ben seni. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun tüm sevdiklerinle.
Merhaba teyzeciğim, tontonum, canım teyzem. Ama benim için daha çok tonton çünkü ben seni öyle tanıdım. Ee, seni çok seviyorum. Keşke yanında olsaydım ve seni gerçekten çok özledim. Ee, keşke şu an işte doğum gününü kutlamak için gelip ben sana böyle sarılsaydım. Keşke pastanı falan ben getirseydim. Birlikte kutlasaydık, üfleseydik herkesle beraber. Ee, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yaşlara.
Doğum günün kutlu olsun Belkıs teyze. İyi, iyi ki, iyi ki hayatımızdasın. Seni çok özledim ve çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun. İyi ki benim teyzemsin. Seni çok özledim. Hı hı.
Herkes canım kardeşim. İlk gün seni çok çok öpüyorum. Sımsıkı. Annemin dediği gibi kokulu kokulu. Sonra doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli nice senelerin olsun. Beraber birlikte sevdiklerinle, güzelliklerle getirsin sana inşallah. Hiç huzursuz, mutsuz olma, olmasın hayatında. Hep güzellikler getirsin eşinle ve sevdiklerinle. İyi ki sen varsın hayatımızda. İyi ki Tayfun seninle evlenmiş. İyi ki seni kandırabilmiş. Böyle seni çok öpüyorum bir tane.
Hayırlı, mutlu.
Biraz sesli konuş.
<laughs> İyi ki doğmuşum Belkıs bacım. İyi ki benim eşimin kardeşiyle evlenmişsin. Seni tanıdığıma çok sevindim. Rabbim eşinle uzun uzun nice nice yılların olsun inşallah. Daha nice yıllara. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki hayatımızdasın.
Merhaba Belkıs'cığım. Kuzum, doğum günün kutlu olsun. İyi ki anacığın seni doğurmuş. İyi ki sen benim kardeşimle evlenmişsin. Ailemize girdin. Canım kardeşim benim. Doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Rabbim seni kardeşime bağışlasın. Kardeşimi sana bağışlasın. Seni çok öpüyorum. Nice nice mutlu yılların olsun kardeşimle birlikte. Öptüm seni.
Merhabalar. Belkıs, Belkıs'cığım hayatım, doğum gününü candan kutluyorum. Sağlıkla, mutlulukla, dilediğin en güzel şekilde Tayfuncuğumla beraber ve bütün sevdiklerinle, sevenlerinle Rabbim nice nice mutlu yıllara erdirsin inşallah. Ee, yanınızda olmayı çok isterdim. Olsun, böyle de oluyor. Allah'tan size birlikte çok güzel, uzun bir ömrü sağlıkla, mutlulukla geçirmenizi diliyorum. Seni çok öpüyorum Belkıs'cığım. Tayfuncuğum, seni de çok öpüyorum. Çok seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. İnşallah görüşmek üzere.
Belkıs'cığım, nice mutlu yaşlara doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle, eşinle nice güzel senelere inşallah. Hep birlikte. Çok öpüyorum seni. Mutlu yıllar.
Belkıs'cığım, iyi ki doğdun canım benim. Mutlu yıllara, iyi ki varsın, nice nice senelere, sağlıkla, huzurla, sevgiyle seni selamlıyorum. İyi ki varsın, herkese çok selamlar. Seni çok öpüyorum, seni çok seviyorum. Görüşmek üzere.
İyi ki doğdun Belkıs, İyi ki doğdun Belkıs, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Yengecim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. Nice senelerin olsun. Öpüyorum seni.
Canım doğum günün kutlu olsun. Eşinle, sevdiklerinle geçireceğin nice nice güzel yıllar senin olsun. Seni seviyoruz. Öpüyoruz seni.
Belkıs'cığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara sevdiklerinle. Seni çok seviyorum.
Her anını gülerek hatırlayacağın, sağlıklı, mutlu, neşeli, huzurlu, paralı bir yaşa adım atmanı diliyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun canım arkadaşım.
Selamlar Belkıs'cığım. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. Her gün yeni bir günün, her gün mutlu bir günün, her gün huzurlu bir günün olsun. Ve her gün gülmen için bir bahanen olsun. Bugünün dünden güzel, yarının bugünden güzel, geleceğin geçmişinden güzel olsun. Kendine çok iyi bak. Doğum günün kutlu olsun. Almanya'dan Gülsüm, sevgiler, saygılar.
Belkıs'cığım, iyi ki hayatımdasın bir tanem. Seni çok ama çok seviyorum. Nice mutlu senelere. Doğum günün kutlu olsun bir tanem. Sevgilerimle öpüyorum seni.
Ben yengecim seni seviyorum. Nice yıllara. Bay bay.
Bebişim, kuzucuğum, arkadaşım, canım, kardeşim, her şeyim. Hayatım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Her zaman kalbimdesin. Her şey gönlünce olsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler, öpücükler sana.
İyi ki doğdun Belkıs teyze.
Belkıs'cığım, iyi ki doğdun. Seni seviyoruz. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Kendine iyi bak. Kuzu da kutlayacaktı ama.
Şu anda uyuyor.
Tam uyuyordu.
Tam uyandı. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun. Nice mutlu senelere.
Bye bye.
Kuzey merhaba de. Uykudan kalktı çocuk. Şaşkın şu anda.
Seni seviyoruz.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Belkıs yenge doğum günü kutlu olsun. Sağlıklı nice yaşlara, sevdiklerinle birlikte iyi ki doğdun.
Benim canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. Tüm sevdiklerinle birlikte nice mutlu yaşlara, seni çok seviyorum.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yalama, yalama. Belkıs görüyor musun? Yalıyor bak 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 Belkıs. Biz Akira, Emre nice sağlıklı mutlu yıllar diliyoruz aşkıma. Seni çok seviyoruz.
Belkıs, doğum günün kutlu olsun. Mehtap Hanım bana ben Almanca hazırlayacağım, sen de İngilizce hazırla dedi. O yüzden Happy Birthday de diyorum. Ee, aslında böyle anlamlı ve özel bir günde doğduğun için e, çok şanslısın. Tabii sen de bunu biliyorsun. Ee, tüm sevdiklerinle birlikte nice sağlıklı ve keyifli yıllar diliyorum.
Sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, Belkıs'cığım merhaba. Ee, bana gelen video talimatında yatay vaziyette çekilmiş bir video olması gerektiği söylendi. Ben de kendim yatay vaziyette aldım. Bundan daha yatay ne kadar olabilir bilmiyorum. Ee, yani güzel kardeşim Belkıs'cığım, iyi ki doğmuşsun. Nasıl yedik barbunyaları? Neler yaşadık ya hakikaten.
Belkıs Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Canım kardeşimin güzel eşi, iyi ki doğdun.
Yenge, iyi ki tanımışım. İyi ki varsın. Sen bana göre eee, dünyada tanıdığım en dürüst, en sağlam, en iyi abla, en iyi insansın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu yaşlara.
Belkıs ablacığım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sevdiklerinle beraber nice mutlu huzurlu yıllar senin olsun.
Belkıs abla, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere, her şey gönlünce, nice yaşları olsun. Kendine çok çok iyi bak.
Evet, <laughs> görüyor gibiyim. Gözlerin duygulandı değil mi Zöhre Yıldız'ım? Her doğum günün bu öncekinden daha güzel geçsin. Ama hep benimle geçsin. Ne desem, hani o kadar çok duygum var ki anlatmak istediğim. Hepsi beynimde karışıyor. Ama özetle şunu söyleyebilirim. İyi ki doğdun bir tanem. İyi ki birlikteyiz. İyi ki bu hayatı beraber göğüsledik. Daha nice senelerde, nice doğum gününde, nice doğum günümde Rabbim beraber olmamızı, birlikte olmamızı, sağlıklı olmamızı ve en önemlisi sevdiklerimizle beraber olmamızı nasip eylesin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki soy ismin Çağlar, iyi ki benimsin, canımsın. Evet sevgili dostlar, bu videoda da bana eşlik ettiğiniz için ayrıyetten teşekkür ederim. Özel bir videoydu. Sizinle beraber paylaşmak istedim. Sizinle beraber eşime hediye etmek istedim. Vakit ayırıp izlediğiniz için de ayrıyetten teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.